Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım. Yüreğim dayan, dayan, yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir.
İbrahim kardeşim, sana bir söz vermiştim. Arabayı satana kadar bu resim buradan inmeyecekti. Yapacak bir şey yok kardeşim, arabayı sattık. Şimdi cüzdanımıza koyacağız yeni araba alıp gelene kadar. Sen şimdi istediğim zaman verecek misin bana arabayı?
Zor. Bu saatten sonra zor.
<laughs> Vermeyecek misin? <laughs> Üzüyorlar bizi, beni ya. Ernan'ın önüne gidiyor.
Görmeden gidiyor.
Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban ol.
Yine bana bak.